Artık Koh Phangan Adası'ndan yola çıktık. Phuket'e doğru gidiyoruz. İçeride bu arada masaj yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar. 45 dakika ayak masajı 300 bahtmış. <laughs> Çok güzel bir böyle sandviçler vesaireler var. Aa, çok ucuzmuş ya. 65 baht diyor. Lan biz dışarıda aldık ya. Allah Allah. Ama biz bunları dışarıda aldık, yemin ediyorum aynı paraya. Hafızadan silinmiyor abi Türkiye. Çünkü bizde bir şey mantığı var ya hani, getirirler bize kesin orada mantığı var ya. 2 saat falan, 2 saati geçti biraz herhalde. 2,5 saate doğru gidiyoruz herhalde. Ama sağ salim geldik. 4 kişi gideceğiz galiba ya. Çok az. Aynen.
Amansız bir günde ayrıldım senden. Ne dünden memnunum ne de bugünden. Kalbim şikayet.
Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün artık Koh Phangan Adası'ndan yola çıktık. Phuket'e doğru gidiyoruz. Bu yolculuğu Koh Phangan Adası'nda herhangi bir maalesef hava yolu şirketi, daha doğrusu havaalanı olmadığı için hava yollarını kullanamıyoruz. Bundan dolayı da buradan adadan ancak feribotla Surat Thani bölgesine giderek oradan da karayoluyla Phuket'e ulaşabiliyorsunuz veya diğer yerlere ulaşabiliyorsunuz. Buradan çok da rüzgar esiyor, tişörtüm havalanıyor. Şöyle yapayım. Buradan Koh Tao'ya gidebiliyorsunuz ya da birkaç tane farklı ada daha var gidebileceğiniz. Oralara gidebiliyorsunuz. Krabi'ye gidebiliyorsunuz. Yaklaşık olarak yolculuğumuz 7 saat falan sürecek. Yani yorucu bir yolculuk olacağı belli zaten ama yapacak da çok fazla bir şey yok açıkçası. Bu iki yolculuğun içerisinde, daha doğrusu bu iki seçeneğiniz oluyor bu yolculukta. Bir tanesi ferilerle, yani feri yerine katamaranla gidiyorsunuz. Daha hızlı oluyor. Ama sonrasında da biz mesela van'la gideceğiz. Küçük araçlarla gideceğiz. Surat Thani'den Phuket'e minibüs şeklindeki araçlarla,
Ahmet, benim müziği versene kapanırken.
Hangi müzik?
Baba. Benim müziği ver, Ahmet biliyor.
Ahmet biliyormuş.
Ahmet benim müziği ver.
8-10 kişilik falan. Diğer katamaranlar buradan denizde 1,5 saat geçiriyor. Biz 2,5 saat geçiriyoruz. Ama katamaranlar sonrasında büyük otobüslere transfer ettiği için büyük otobüslerde minivanlara göre daha yavaş olduğu için toplam varış süreniz değişmiyor.
%50, %70, %30. Yani o da %110'a 120'ye geldi şimdi. Tam yine tutturamadık da. Neyse.
Fiyat olarak da şöyle oluyor. Diğer yani deniz yolculuğu hızlı olanı tercih ederseniz, katamaranı tercih ederseniz 1400 baht ödüyorsunuz.
Biz de 1000 baht ödedik her şey dahil. Patong transferi dahil. Ben Patong'a gitmeyeceğim ya da Krabi'ye gitmeyeceğim vesaire gitmeyeceğim diyorsanız, Old Town'da kalacağım diyorsanız da bu fiyat 790 baht'a kadar düşüyor. Bir daha bilgi vereyim de, ekstra bir bilgi. Biz bunu acenteden aldık. Tongsala Pier'deki acenteden satın aldık. Pier'in dışında direkt firma kendisi de satıyor. Yani direkt acente aracılıksız da alabiliyorsunuz. Ama orada da şöyle bir durum var. Eğer oradan alırsanız da bu sefer büyük valiz parası alıyorlar. 400-450 baht kadar. Yani çok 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 pahalıya gelmiş oluyor bu. Yani neredeyse bir bilet kadar para alıyorlar. Çünkü 690 baht buradan Surat Thani bileti. Oradan da tekrardan, daha doğrusu 690 baht veriyorsunuz. Phuket'e kadar bilet alıyorsunuz. Oradan otobüs transferleri vesaireleri dahil bilet alıyorsunuz ama bu sefer dediğim gibi valiz parası falan filan derken bir sürü uğraşıyorsunuz. Bu bizim yolumuz en iyisi. Siz de öyle yapabilirsiniz. En az yorulacağınız sistem bu ve 1000 baht ödüyorsunuz, kurtuluyorsunuz. Şu anda baht biliyorsunuz birebir hale geldi. Ondan dolayı da fiyatlar maalesef eşitlendi Türk lirasıyla. Şöyle ufaktan ben size bir gemi de gezdireyim. Burası açık alanı feribotun. İşte böyle bir açık alanı var. 2,5 saat dediğim gibi gidiyoruz. Bakın burada bir feri daha var. Bu da diğer firmanın ferisi. O da şurada gidiyor bakın. Küçük, biraz daha küçük. Bizimki bayağı devasa. Bizim feribotta bu arada araçla da gidebiliyorsunuz. Sanırım onda da gidebiliyorsunuz ama bizimki çok daha büyük. Ya şeye benziyor aslında. İstanbul şehir hatlarının arabalı büyük vapurları gibi falan, o tarz bir şey. Şöyle bir de arkaya doğru gidelim. Durum böyle. Burası üst kat ve açık olan kısmı. Bir de alt kat var. Oo. Bak dayım buraya kurmuş malzemeyi, takılıyor. Bakın böyle araçlar da burada duruyor. Aracınızla da gidebilirsiniz ama tabii burada kimsenin aracı bizim gibi gezenlerin olmayacağı için hiç fiyatını bile sormadım. Lüzumsuz bir bilgi olur. Böyle biz de içeride klimalı yerde kalıyoruz. Hava sıcaklığı şu an yaklaşık 30 derece burada. Eylül ayındayız. Ondan dolayı burada gitmek çok bana göre değil. Aşırı nem var. Bir de birazcık çalışmam lazım. Montaj vesaire işleri var. Ondan dolayı tuvaletler falan da fena değil. Bakın gayet güzel yani. Temiz, sorun yok. Bizim İstanbul'dakinden, Çanakkale'dekilerden temiz olduğu kesin yani. Onu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Evet, bir de içeriği göstereyim size hızlıca.
İçeride bu arada masaj yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar. 45 dakika ayak masajı 300 bahtmış. <laughs> Çok güzel bir hizmet ya. Hasta oldum ben bu feriye. Ayrıca burada marketi de var içerisinde. Böyle sandviçler vesaireler var. Aa, çok ucuzmuş ya. 65 baht diyor. Lan biz dışarıda aldık ya. Allah Allah. Ama biz bunları dışarıda aldık, yemin ediyorum aynı paraya. Abi işte yani silinmiyor. Hafızadan silinmiyor abi Türkiye. Çünkü bizde bir şey mantığı var ya hani, getirirler bize kesin orada mantığı var ya. Ondan dolayı gittik aldık bir sürü şey. Keşke almasaydık ya. Uğraştık bir de. Neyse burası da böyle. Ha bak Thai tea var. Ben birazdan Thai tea alacağım taze. Oo bayıldım, süper ya. Kruvasanlar şeyler harika. İçerisi de böyle işte. Bu tarz arkadaşlar. Biz de şu köşede oturuyoruz zaten. Böyle bir feri. Yolculukta tekrardan update etmem gereken bir şey olursa da edeceğim. Biraz yatalım artık. Tekrar görüşmek dileğiyle. Yolculuğumuzun ilk partını tamamladık şu anda. Surat Thani bölgesine geldik. Yaklaşık 2 saat falan, 2 saati geçti biraz herhalde. 2,5 saate doğru gidiyoruz herhalde. Ama sağ salim geldik. Gayet güzeldi. Seatran kullandığımız feri firmasının ismi Seatran. Memnunuz. Gayet kullanılabilir şu ana kadar. Surat Thani'ye kadar kullanabilirsiniz. İçerideki fiyatlar falan, market fiyatları dışarıyla falan aynı yani. Hiç alıp da dışarıdan uğraşmayın. Biz uğraştık, siz uğraşmayın. Masaj, full masaj yapıyorlar. Ayak masajı yapıyorlar. Onu da belki deneyebilirsiniz. Çok güzel bir deneyim olabilir teknede. Onun haricinde içerisi de gayet serindi. Onda bir sorun yaşamadık ama bu Aralık ayında falan gelirseniz, Aralık Ocak'ta gelirseniz çok daha sıcak olduğu için hiç yeter mi yetmez mi ona bir şey diyemiyorum. Bir de daha kalabalık oluyor kesinlikle içi. Ondan %100 eminim. Şu anda durum böyle. Güncelleme yapacağım yine tekrar.
Şimdi arkadaşlar Phuket için aktarmaya geldik. Biz hızlı olsun diye şu van araçları tercih etmiştik. Bunlar daha hızlı oluyor diye. Bakalım öyle mi? Tamam, gidiyoruz ama bakalım. Çünkü bu büyük otobüslerden ayarlarsanız bunlar daha geç gidiyor. Bizim vanlar daha hızlı gidiyor. Ama dikkat edin, dikkat edin. Bu vanlardan kiraladığınızda, yani tuttuğunuzda valiz hakkınız az oluyor. Benim valizim en büyük boy valizlerden ve 22 kilo ekstradan bir de sırt çantam var. Onu baştan konuşun, yoksa bir bilet parası daha neredeyse alıyorlar, söyleyeyim. Şimdi geldik, biniyoruz. Amcam bizi götürecek sanırım. Beline de bağlamış alaguşağı. Al kuşak alaguşak. Şimdi buradan gidiyoruz da şuralarda saçlar var üstünde pis pis ya, neyse yer değiştiririz artık. Direkt Patong otelin adını soruyorlar. Biz otelin adını söyledik. Vesaire vesaire falan. Vallahi güzel ya. Çok bunlar biraz sallıyor ama bu Toyota'lar hızlı gidiyor. O yüzden yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Böyle adalete sahip bir devlet yıkılır mı? Yıkıldı. Yapacak bir şey yok işte. Yani
Onunla devam ki artık yola. 4 kişi gideceğiz galiba ya. Çok az. Aynen.
Amansız bir günde ayrıldım senden. Ne dünden memnunum ne de bugünden. Kalbim şikayetçi.
Özel araç. VIP. Evet arkadaşlar. Böyle bir yerde mola verdik. Yani şoför berbat ya. Hiperaktif midir nedir anlamadım. El ayağı ayrı oynuyor sürekli. Yani bir sağa çekiyor bir sola çekiyor. Vurmadan götürürse bizi iyi. Daha 4 saat falan yolumuz var. Şuradan bari gireyim bir Amazon'dan Tahiti'yi alayım da rahatlayayım bari ya. Evet arkadaşlar, şimdi yoldayız ama perperişan olduk yollarda. Şu dayım bak yetişemedim. Bir şeyler yiyip içip duruyor. Arabayı bir sürüyor var ya, ben böyle kötü araba süren görmedim ya. Ya in diyeceğim, ben süreyim diyeceğim ya. Bir sağa çekiyor, bir sola çekiyor. Bir gaza basıyor, bir frene basıyor. Boyun fıtığı oldum ya. Ya yavaş sür diyoruz. İngilizce de bilmiyor. Gitti şimdi acılı pandan diye bir şey aldı. Ha, pandan almış lan bu.
Mandan dedi.
Ha, mandan dedi, pandan mı neyse.
Mandan meyve değil ki.
Değil işte, bitki zaten acılı, onu yiyor. Ot haşlanmış.
Ya mahvetti bizi yani anlayacağınız. Yani yol bitmek bilmiyor. 3 saattir bunlayız. Abi bitse de bir kurtulsak da dua ediyorum. Bak şu an bir gaza basıyor, bir frene basıyor. Bir arkaya gidiyorum, bir geri geliyorum ya. İki kere mazot aldık ya. Sürekli mazot bitiriyor deli. Bak bak bak. Bak yiyor, gördünüz mü? Rahatsız adam ya. Ya bence büyük büyük otobüsleri tercih edin. Yarım saat, bir saat geç gidin, büyük otobüs tercih edin bence. Ölmeden bir gitsek iyi ya. Abi ya böyle bir şey var. Bir sağ bir sol. Bak. Rahatsız herif, görüyorsunuz mu? Ölmeden kalmadan salim. Bizi getirdi, ölmedik kalmadık. Ama mahvetti arkadaşlar ya. Gerçekten öldüm ya. Turşum çıktı, hoşaf oldum ya. Scrambled pancake gibi oldum ya. Allah'ım yarabbim ya. Neyse arkadaşlar artık ben normal şimdi dışarı çıkıp çekecektim de vallahi gidemeyeceğim. Yani kusura bakmayın, gerçekten özür diliyorum. Bu videoda böyle olsun. Çünkü bizi bitirdi. 8,5 saattir yoldayız. Yani Koh Phangan'dan buraya bu şekilde gelecekseniz aklınızda olsun. Ben bir daha yapmam, onu baştan söyleyeyim. Yani ben Koh Phangan'a gitsem bile Koh Samui'ye geçerim, oradan uçakla buraya Phuket'e gelirim. Başka türlü bu çekilecek dert değil. Kalacağımız otelde göstereyim. Şu Chic burası. Burası bizim Türklerin oteli zaten. Geleceksin.
Maalesef kameramın şarjı bittiği için otelin içinden görüntü alamadım. Ama tüm yolculuğu sizin için vlog haline getirdim. İlerleyen videolarda Phuket'te unutulmaz maceralarım olacak. Kanalımı takip edip videoyu beğenmeyi unutmadığınız için şimdiden teşekkür ederim.